Dengeli bir asgari ücret çağrısında bulundu. Bunu değerlendireceğiz. Elbette rakamlar üzerinde çokça konuşulan bir başlık.
Doğru.
Artık takvim de daraldığı için birçok noktada o rakamları görüyoruz.
Az kaldı.
Ama yine süreci de anlatalım. 3 toplantı gerçekleştirilecek.
Doğru.
İlki hükümetin ev sahipliğinde, ardından işveren ve işçilerin ev sahipliğinde toplantılar yapılacak. Aralığın ortasında da o görüşmeler başlıyor. Dengeli bir asgari ücret derken TİSK'in kastettiği nedir? Bu anlamda işçilerin de beklentileri var. Başkan Erdoğan'ın ya da hükümet üyelerinin de ifadeleri asgari ücretin yeni bir modelle ve refah payıyla birlikte geleceğine yönelikti.
Yeni bir model geliyor.
Yorumlarınız değerli, buyurun.
Şimdi tabii TİSK'in söylemi şöyle, tabii asgari ücreti değerlendirirken iki taraflı değerlendirmek lazım. Bir tarafında asgari ücreti alan işçiler var, bir tarafında da o asgari ücreti verecek olan işverenler var. Netice itibariyle asgari ücreti zaten hesaplarken bir brüt asgari ücret, bir net asgari ücret, bir de işverene maliyet diye hesaplıyoruz. Orada işverenin işte %15'lik bir SGK kesintisi oluyor. Yine işveren açısından işsizlik sigortası fonuna %2'lik bir ödeme oluyor. Dolayısıyla işverene maliyeti açısından da tabii bu söylem onu ifade ediyor. Hani dengeli bir asgari ücret derken hem işvereni koruyalım, hem istihdamı koruyalım, hem de çalışanlarımızın refah payını artıralım. Yani burada adaleti sağlamak için.
Doğru, siz 3 başlık söylediniz ama dördüncüyü de eklemek mümkün. Devlete de bu anlamda devlet de elini taşın altına sokuyor.
Doğru.
Peşi sıra vergi almıyor, evet.
Sokuyor, vergi almıyor. Doğru.
Belki öyle bir adım da beklenebilir.
Aynen.
Onu kastediyor da olabilirler.
Ama şunu söyleyeyim, hani tabii TİSK Başkanı kendi açısından baktığı için onu söylüyor ama biz bu yıl 2022'de iki tane asgari ücret belirledik.
Buyurun.
Aslında yıl başında %50 gibi bir artış yapıldı asgari ücrete ki çok ciddi bir artıştı. Vergiler kaldırıldı. Ama Temmuz'a geldiğimizde enflasyonun da etkisiyle yeni bir artış ihtiyacı doğdu ve %30'luk bir artış oldu. Yani kümülatif baktığınız zaman %90'ın üzerinde %95'i de geçen bir artış yapılmış oldu. Yani 2825 liradan 5500 liraya çıkartılmış oldu. Ama şimdi geldiğimiz noktada da sizin söylediğiniz gibi hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları hem Çalışma Bakanı'nın açıklamalarına baktığınız zaman asgari ücrete ve geçmişte yapılan asgari ücret artışlarına baktığınız zaman hep enflasyon üzerinde 5-10 puanlık bir artış olmuş. Bu yılda yine refah payıyla birlikte yine enflasyonun üzerinde bir artış olacak. Şimdi TİSK açısından baktığınız zaman bu enflasyonist ortamda bütün işverenler kendilerini korudular. Ne yaptılar? Az önce seninle bu zamları konuştuk. Enflasyona karşı ürünlerine artış yaptılar. Yani enflasyona karşı kendilerini korudular. Burada aslında sıkıntıyı çeken kim oldu? Sabit ve dar gelirli. O yüzden de hükümet sabit ve dar gelirliği koruyacak tedbirleri arttırdı. İşte ikinci bir asgari ücret belirlenmesi bu yöndeydi.
O yüzden ben
Bu bir modele dönüşür mü Faruk Erdem, yoksa bu yıla özel mi gerçekleştirildi?
öyle dönüşecek gibi görünüyor. Şimdilik bu yıla özel gibi görünse de şunu söyleyeceğim. Ben o zaman Temmuz'da da söyledim. İşverenler elini taşın altına koysunlar. Tamam, dengeli bir asgari ücret vesaire ama siz kendinizi korudunuz. Şimdi çalışanlarınızı koruma zamanı. Şimdi bu modele dönüşür mü? Dönüşür. Niye? Şuradan çıkartıyorum. Bir gün Sayın Cumhurbaşkanı bir uçakta geziden dönerken gazetecilerin sorusu üzerine arkadaşlarımız farklı bir model üzerine çalışıyor demişti. Yine Çalışma Bakanı mecliste yaptığı açıklamada da yeni bir model üzerine çalışıyor demişti. Biz tabii burada bir fikir jimnastiği yaptık. Bu model ne olabilir? İşte vergilerin kaldırılması çok büyük bir devrimdi bence. Yani duvarlara yazılıyordu bu slogan, biliyorsun. Bu model iki ayrı asgari ücret belirlenmesi olabilir. Yani aynı memurlarda ve emeklilerde olduğu gibi 6 aylık enflasyona bakarak iki ayrı asgari ücret belirlenmesi şeklinde olabilir. Tabii komisyon toplandığında bu kesinleşecek.
Ama memurlar için yıl başında planlanıyor. Örneğin 6 artı 6 ifadesini biliyoruz.
Tabii. Tabii 2 yıl önce planlanıyor toplu sözleşmeyle.
Öncesinde burada o tarihe geldiği zaman yine bir görüşme mi gerçekleşir, yoksa yıl başında örneğin Aralık'ta, Temmuz içinde bir planlama yapılır mı? Ne dersiniz?
Şimdi 2016'dan önce sizin söylediğiniz gibi yani yıl başında aslında yıl ortasında da yapılacak artış, yani ikinci asgari ücret belirleniyordu. Ama 2022 modeline baktığınız zaman yeni bir artış yapıldı. Enflasyon değerlendirildi, alım gücü değerlendirildi. Dolayısıyla ben 2023'te de önce Ocak'ta bir asgari ücretin belirlenmesi, bir de Temmuz'da yeni bir asgari ücret tespit komisyonu toplanıp ikinci bir asgari ücretin belirlenmesini bekliyorum. Tabii komisyonun iradesi önemli.
Süremiz daraldı. Elbette siz bu konularda çok hassasiyet gösteriyorsunuz. Bir rakam telaffuz etmek, kendinizi bağlamak anlamına da gelir ama bir bant aralığı ya da bir tahmininiz var mı?
Evet.
Onu almak isterim. Kolay da değil elbette. Ne dersiniz?
Aslında şöyle, bu işin bir matematiği var. Evet. Çok zor değil. Yani o matematiğe göre zor değil. Ne yapmışlar? Enflasyonun hep 10-15-10 puan üzerinde yapmışlar. Şimdi enflasyon hedefi var mı Merkez Bankası'nın ya da 65, orta vadeli program var.
65.
İşte anketler var. Yani 65-75 bandında bir yıl sonu enflasyon. Bunu düşünürseniz işte 9.000 küsür liraya çıkıyor. Yani yıllık enflasyonu düşünürseniz. Ama Temmuz'da zam yapıldığı için 6 aylık enflasyonu düşünürseniz burada da 7.700-8.000 küsürler gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Yani 8.000 ile 9.000 arasında bir rakam ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Net ücretten bahsediyorum tabii.
Bekleyip göreceğiz. Net ücretten bahsediyorsunuz.
Evet.
Tabii bunun brütü var, işverene maliyeti var, hükümete maliyeti var.
Doğru.
Bunları da konuşacağız.